Merhaba arkadaşlar. Bu günleri zengin ve fakir oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün zengin ve fakir oynuyoruz.
Evet.
Of ya, ben hiç yardım etmiyor. Burada karşıdaki adam yoklar.
Ben kötü zenginim.
Başka bir yerde bulamadım.
Burada sen kimsin lan?
Başka yerde bulamadım. Şurasına gidiyorum.
Çık git buradan.
Evimde hiç yok.
Elimdeki sopayı al.
Evim yok. Of. Evim yok şimdi. Bir dışarı bu kadar ne yetebilir? Elma yeter sadece. Su kaç.
İyi.
Şuradaki zenginler zenginler markete. Aa, orada birisi geldi. Hey. Beyefendi, beyefendi.
Ne oluyor lan?
Bana yardım edin.
Yardım mı? Al bunu.
Hayır, hayır, yapma, yapma.
Al bunu. Al bunu al. Al bunu al.
Hayır, yapma, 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 yapma.
Al al. Gel buraya gel.
Hayır, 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 beni vurdu.
Kafana vurdum. Al bunu. Çık git lan. Bir de gözüm görmesin seni.
Hayır, beni vurdu. <laughs> Beni vurdu. Resmen beni vurdu. Onun sevgilisi de var. <laughs> Neyse, elma alma dedim. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Neyse, elma alayım en iyisi. O ciddi artık.
Şimdi buradan sosis götüreyim. Parasını da vereceğim. Sosis. Parasını vereceğim beyefendi. Merak etmeyin. Ben çok zenginim. Fakirlere acımayın. Tamam mı? Tamam beyefendi. Nasıl isterseniz.
Biraz elma alayım. Aa, bu yeter mi?
Kurlaçı.
Olamaz.
Yum, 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 yum. Hiç kim fakirlere acımaz.
Karnım çok acıktı. Bana ciddi ciddi.
<laughs> Neyse eve gideyim ya.
Çok sıcak, çok soğuk ama bu. İyi ki karnımı doyurabilirim. Aa, burada kalabilirim.
Havuzda çimeceğim şimdi.
Aa, burası çok iyi.
Fakir görsem direkt öldüreceğim. Git lan.
Aa, burada. Koş koş koş, o zengin. İşte zengin arabası. Yukarıya çıktı.
Oh be.
Oh be, ben
Zengin çıkmadı. Yok ya. Saçtım. Fakir çıkmadı. Kötü fakir.
Zengin çok Kimse kandırmayın.
Haha, şimdi televizyona bakayım. Kontrollerde Roblox oynayayım. <laughs>
Aa, burada güzel bir tane ev var. Burayı evde bilirim. Ay ne güzelmiş.
Şimdi kapıları açacağım arkadaşlar. Bütün kapıları. Arkadaşlar bütün kapıları açtım. Mangal ye. Hamburger pişireceğim.
Fakir, yok zengin. Nasılsın?
Bunu söndüreyim de. Kim ya bu? Lan başka Nuray Bey katıldı. <gasps> Fakir mi geldi? Sen yine mi geldin lan?
Hayır, hayır.
Yine mi geldin?
Hayır, hayır. Sana sadece vesvetime gösterecektim. Bak vesvetime ne kadar güzel. Hadi binelim.
Hehe ezik.
Hayır, yapma, yapma.
Bende de daha iyisi var. Al bunu al.
Hayır, hayır, yapma.
Al bunu al kafana.
Yapma, yapma, yapma.
Evimin önünden git. Bir de evimin önünde sen görmeyeceğim.
Tamam, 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 yapma, yapma falan, yapma, yapma.
Git artık buradan. Eşek.
Beni sevmiyor arkadaşlar. Beni seviyor musunuz? Ne olur yardım edin arkadaşlar.
Bir de önüme fakir çıkıyor. Ne kadar da fakir göreceğim ya. Allah Allah.
Buraya baksana ne kadar da güzel bir ev.
Şimdi hamburger pişireceğim.
Ben de böyle ev ister miydim? Sanki ben de...
Pişireceğim. Hamburger pişireyim.
Ya. Oh. Kapılar da açıkmış.
Ne? Bu da kim ya?
Yok ben hırsız değilim.
Bu da kim ya?
Evet.
Lan merhaba.
Ah, zenginler birisi geldi.
Merhaba.
Dur ben de gideyim ya.
Merhaba.
Çöplükten bir tane.
Ben zenginim. Dünyanın
Ay zengin ne yapıyorsun?
en zenginiyim. Sus lan git. En zenginiyim. Ben zenginiyim. Zenginim. Ben video seçiyorum.
Tamam.
Ben video seçiyorum.
Olamaz.
Seçiyorum.
Arkadaşlar. Şunlara bak, güzel bir sevgi olacaktı.
Seçiyorum.
Ben de.
Aa benim takipçim. Nasılsın? Video çekiyorum. Dostum nasılsın? Merak etme kovmayacağım.
Hadi ben de gireyim.
Hayır lan. Git önümden.
Ne yazdı?
Özel videolar için gideceğim. Yok. Bu benim takipçim.
Hayır. Uf.
Merhaba takipçim. Adını da biliyorum Nuray. Nuray nasılsın?
Şimdi güzelleşeceğim şimdi. Arkadaşlar sizin sayenizde güzelleşeceğim. Hadi 1, 2, 3. Evet.
Of ya çok çok orta oldum ya.
Evet.
Orta oldu. Paralarım biraz az.
Arkadaşlar güzel kız olacağım.
Ama neyse zenginliğim devam ediyor.
Hı?
Hoppala arkadaşlar çok güzel oldum. Şimdi zengine diyeceğim. Zengin ne yapıyorsun?
Oğlum sen zenginleştin mi?
Evet. Benim param var. Ben bu evi satın alıyorum.
Videoda mısın?
Evet.
Evet yaz. Evet.
Zengin ben bu evi alıyorum. Git lan. Al paralarını da.
Tamam al.
Al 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 al. Al bu parayı.
Tamam al evi. Ben de yenisini alacağım. Tamam al evi.
Kapıyı da örtelim. Örtsene.
Dur, istemeyeceğim.
Ben severim.
Hı.
Ah, güzel evim orada var.
Güzel ona söz yazdım. Videomu izlemeyi unutma. Videomu izlemeyi unutma. İzlemeyi
Yaz ki ben yazacağım Nuray.
unutma. Unutma. Unutma.
Ben de yaz unut. Benimkine de yaz. Ben Nuray'ım.
Videomu izlemeyi unutma. Ben takip edin.
Arkadaşlar siz de benim abone olmayı unutmayın.
Ya böyle yazacağım ya. O evimi aldı. Sana hırsız değil. Siz de benimle katılmak için arkadaş edin beni. Ya da abone olun. Evimi aldı. O evimi aldı. Gidiyorum be. Gel.
Cidden lan. Cidden.
Karım gitsin ya.
Karın mı o senin?
Evet. O Türkiye'de Roblox yasaklanmış ya. Nasıl oynuyorsun Nuray? Senden değilim Nuray. Sen nasıl oynuyorsun lan? Türkiye'den selamlar. Neyse gidelim.
Hadi hadi boş verin. Cidden benim evim bura. Aa, ben sizin çadırınızı alacağım.
Oğlum kalan. Tamam affettim seni.
Bebeciğim.
Çocuğum ol al. Artık çocuğumsun.
Yeah.
Sen nasıl küçüldün?
Evet, sen yapabiliyorum.
Söz veriyorum.
Artık bu da benim annem.
Evet. Siz de benimle oynamak için abone olun ve like atın. Değil mi?
Evet. Şimdi anne ve baba oyunu oynayacağız.
<gasps> Çıktı.
Ay ay.
Özleyeceğim onu. <laughs> Baba.
Özleme. Diğer arkadaşlar, siz de gelmeniz için abone olun ve like atın.
Arkadaşlar. Babacığım kabuk yedi.
Arkadaşlarım sunuyorum. Abone ol.
Birisi geldi baba. Bir şey mi yap? One Piece kız geldi. Ay, buraya baksana.
Abone ol. Videolarımı kaçırma. Abone ol. Abone ol. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelin.
Arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim.
Video like atmayı unutmayın ve bay bay.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.